Psikolojiyi en çok bozan şeylerden bir tanesi de havanın kararmasıdır birçok insanlar için. Buyurun etrafınıza sorun. Gündüzleri eğlenen, bir şekilde dikkatini dağıtan insanların Allah muhafaza en kötü kararları verdiği, kendine zarar verecek en kötü kararları verdiği saatler gece saatleri. Dikkat ettiniz mi? Neden biliyor musunuz? Tam gece vaktinde o kalpte iman olmazsa, yani ruh gerekli vitaminini almazsa. Ya hastayım, grip oldum, C vitamini. Kemiklerim ağrıyor, kalsiyum, D vitamini. Doğru mu? Geceleri psikolojim bozuluyor, teheccüd vitamini. Bir insanın psikolojisini en ciddi bozacak şey kıyameti ve kabir hayatını çağrıştırdığı için gece vaktidir. O gece vakti gerekli besin alınmazsa bir bünyenin ve ruhun psikolojisinin düzelmesi mümkün değildir. Hele yirmili yaşlarda bir insan dikkatini dağıtabilecek yolları daha rahat bulabiliyor. Ama belli bir yaş skalasını kırkları geçtikten sonra dünyanın da sahteliği bünyede daha çok anlaşılınca bir insan gece vakti kafayı yiyecek hale gelebiliyor. Tek istediği dikkatini dağıtmak. İşte o esnada bir insan teheccüd namazını keşfetse, ruhu böyle bir gıda ile rızıklandırsa, geceleri korkmak değil, sabırsızlıkla secdeye başını götürmek için bekler. Teheccüdün psikolojideki yerini anlıyor musunuz? İnanın anlattıklarım çok az. Böyle bir rızkı ancak yiyen bilir, yiyen anlar. Yani gece vakti böyle bir kul sürekli sürekli Rabbine gidecek. Ne derdi olursa olsun, bakın ne derdi olursa olsun yirmi gece gidecek Rabbinden isteyecek de eli boş kalacak. Mümkün değil.